Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere bir bildirim videosu hazırladım. Onunla beraber evimin etrafında gezerken şöyle güzel kareler çekmek istediğim, ilkbaharın geldiğini gösteren kareler bunlar. Bu videoyu çekerken de sizlere birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar benim bu kanalım biliyorsunuz Güney Mumoğlu kanalım açıldı. Hepinize ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Tüm destekleriniz için arkadaşlar ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kanalım biliyorsunuz açıldı, aktif hale geldi. Emeği geçen, bana destek olan herkese çok çok minnettarım ve teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar bir de hatırlatmama gelince benim Gülgüney adında bir tane ek hesabım vardı. Arkadaşlar onu bitki üzerine açıyorum. Bitki çiçek bakımını o kanalıma transfer edeceğim. Bu Güney Mumoğlu kanalımda geri dönüşüm için kalacak. Bu arada bakın çok güzel bahar görüntüleri size video çekmek istedim bu şekilde bildirim yaparken. Bir de bakın bu görmüş olduğunuz kamışlar, sazlıkları ben geri dönüşüm projelerimde bunları kullanıyorum. Ve bahçemde yapmış olduğum bir sürü ürünü buradan taşlarını topluyorum arkadaşlar. Dere ve asi kenarından. Bakın az ileride ağaçların bulunduğu yer dere. Burası da asi arkadaşlar. Öyle bir video çekmek istedim. Bakın çiçeklerin güzelliğine, ilkbaharın geldiğini gösteren harika görüntüler aslında. Bakın manzara muhteşem. Hava da aslında bugün biraz boğuk. Hatta yağmur çiseliyor bu şekilde. Ama gene de bu videoyu çekmek istedim çünkü bunun için buraya indim. Normalde ben her gün iniyorum buraya, ilkbahar ve sonbaharda özellikle. Bakar mısınız şu çiçeklerin güzelliğine? Bunlar birkaç gün sonra inanılmaz her yer rengarenk çiçeklerle dolacak arkadaşlar. Bunlar da defne ağaçları. Arkadaşlar burası benim evime çok yakın. Burası benim evime çok yakın. Şimdi size orayı da göstereceğim. Bakın burası Asi. Biliyorsunuz Asi Nehri tek tersten akan akarsudur. Ve burası da benim evime giden yol, patika diyeyim aslında. Burası çünkü ana yol değil, gördüğünüz gibi toprak yol. Bunlar da komşularımızın zeytin ağaçları. Bahçeler sürülmüş, yeşil yeşil yapraklar, çimler, çiçekler rengarenk olmuş.
Arkadaşlar benim Gül Güney kanalıma hepinizin desteğini bekliyorum. Ben onun linkini bu videonun yorumlar kısmında paylaşacağım. Bakın çok güzel de yağmur başladı. Umarım yansıtabiliyorumdur. Yağmur altında yürüyüş inanılmaz da güzel oldu. Patika yolumuzun kenarındaki çiçeklere bakar mısınız arkadaşlar? Ağaçların altı rengarenk çiçeklerle dolu. Bakın her yer bu şekilde yemyeşil. Umarım düzgün çekebiliyorumdur. Aslında biraz hızlanmaya başladım. Çünkü yağmur çok hızlı yağmaya başladı. Arkadaşlar bu düşüncelerimle ilgili fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bu hem bir teşekkür videom olacak tüm arkadaşlarımıza. Kanalımda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler. Ve böyle ilkbahardan güzel bir görüntü sunmak istedim size. Birçok arkadaşım bana diyordu işte Güney bu taşları nereden topluyorsun, satın mı alıyorsun? Onunla ilgili de bir video olsun istedim. Bakın aslında evimin etrafı gayet güzel, yeşillik, doğa, inanılmaz bir yerde oturuyorum arkadaşlar aslında. Allah'a şükürler olsun. Allah herkese ev sahibi, bahçeli bir ev sahibi olmayı nasip etsin. Kimseyi darda zorda koymasın. Bakar mısınız arkadaşlar nasıl görüntüler? Umarım bu videomu beğenirsiniz. İlk defa bu şekilde bir video atıyorum. Bugün öteki kanalıma da bir video atmayı düşünüyorum. Oraya da bir tane video çektim. O videoyu da izlerseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok sevinirim. O kanal için de desteğinize ihtiyacım var. Bu kanalı açtım biliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bakın böyle bir tane yol daha var. Bu da benim sevimli köpeğim Mina. Onu burada yürüyüşe çıkarıyorum. Şuraya doğru da bir yol gidiyor. Arkadaşlar oturduğum yer çok güzel. Bakın bu yol dereye gidiyor arkadaşlar. Yağmur yağmasaydı orayı da size çekmek istiyordum aslında. Kısmetse bir sonraki videoya. Bakar mısınız? Komşum nasıl bir çiçek ekmiş bahçenin tam köşesine. Rengarenk çiçekleri görebiliyor musunuz arkadaşlar? İlkbahardan harika kareler. Genelde buradaki komşularımız birer odalık, 1+1 odalık evler yapmış gördüğünüz gibi. Ve o evlerde yazın hafta sonlarını geçiriyorlar çoğu. Bakın karşıda görmüş olduğunuzda benim evim. Genelde her gün burada kahvemizi içiyoruz. Ve yağmuru görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Çok güzel yağmur yağıyor. Bana desteğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Birazdan evimin önünden de bir kare çekerim sizlere. Şimdi hızlanmam gerekiyor. Çok hızlı yağmur yağıyor. Ve ıslandım. Eşim acele ediyor. Islandın, hasta olacağım. Zaten biliyorsunuz çok hastayım ama hepinizin bana verdiği moral için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Emeği geçen, kanalımın açılmasına vesile olan hepinize gerçi teşekkür canlısı yaptım ama bu videoyla da teşekkür etmek istedim. Geri dönüşüm videolarımın çoğu malzemesini nereden topladığımı da çekmek istedim. Bakar mısınız, işte bu komşum da aslında çarşıda oturan biri. Ne kadar güzel bir yer yaptı. Bakar mısınız su kabaklarına? Hepsinden saksılar yapmış. Çok otantik bir arkadaşımız. Öyle bir komşum olduğu için de ayrıyetten mutlu oldum. Ama şu anda bayağıdır gelmiyorlar ve bakar mısınız? Pencere kenarına kaktüs koymuş. Çiçekleri seven bir hanımefendi her yerde su kabaklarını koymuş. Ve yolda yürürken bu çiçekleri de size çekmek istedim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeniler, abonelikler hepsi bedava, ücretsizdir. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gül Güney kanalıma da üye olursanız çok mutlu olurum. Linkini bu videonun altında yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bu benim artık sadece geri dönüşüm kanalım olacak. Gül Güney kanalımda da bitki, çiçek bakımını gösteriyor olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.